Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Az önce yepyeni bir etkinliğimiz daha oldu. Ağustos eleme mücadelesi. N Y Amazing Clan'dan Shoai'nin düzenine J X Tiger'ın ordusuyla saldırıyoruz. İki defa denedim, ikisinde de süreye takıldım ama az çok tamamen neyi nereden atacağımızı anladım. Şimdi sizlerle birlikte bunu üçleyeceğiz. İki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri derken de öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kullandığımız ordu süper büyücü Pekka kombinli ordu dede yürüyüşüyle giriş yapacağız. Düzenini hemen açacağım. dört yüz tecrübe puanı, yirmi bir elmas, iki tane de inşaatçıları hızlandırma iksiri veriyor ödül olarak etkinlik. Daha öncesinde de bu orduyu çok kullanıyordum, hatırlarsınız. Efsanelik Türkiye sıralamasında da bu orduyla bayağı bir yukarıları görmüştük. Şimdi bu orduyu eleme mücadelesinde kullanacağız. Hemen şöyle saldır diyorum. Düzenimiz bu. Zaten turnuvaları izleyenler, uluslararası turnuva yayınlarımızı iz-, izleyenler bu klanları hep görecektir yayınlarda. N Amazing'in maçında önceki gününe yayınlamıştım canlı olarak. Şimdi buraya bu düzen de çok bilindik artık, yani bilindik dediğim hep iki üç şeyi değiştiriyorlar. Aynı tarzda düzen yapmaya devam ediyorlar. Onun haricinde şimdi geliyorum. Direkt havan topunun oradan şu orta çoklu cehennem kulesinin olduğu kareyi dedeye aldırana kadar bekleyeceğim. Sonrasında kırıcılarla kartal topunun oradan Pekka ve süper büyücülerle içeriye giriş yapacağım. Buz golemini önden göndereceğim. Sonrasında kralı en dıştan yürütüp karta, kaya saçarın oradan kraliçenin oraya doğru ilerleteceğiz. Şimdi yavaştan başlayalım. Dedeyi yürütmeye başladım. Şu köşeden bir okçu. Şuradan kralın yolunu açalım. Şuradan ordunun yolunu açalım. Dedeyi bekliyoruz artık. Sürede çok sıkıntı çekiniyoruz. Bu işte karedeki çoklu cehennem indirmeyi beklerseniz o hava savunmasına döndürtmemem lazımdı. Oy oy oy, dede çok döndü. Vazgeç vazgeç. Tekrar oyna hemen. Bakın hemen oraya döndü diye Başa aldım saldırıyı. Tekrardan. Baykuş zaten her türlü yem oluyor. Şöyle şöyle. Hadi dede. Hava savunmasından sonra şunu da indiriyorum. Çok vakit kaybettik yine ya. Neyse deneyeceğim bir hadi. İndir bakayım onu. Seri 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 seri. Hadi dede. Çabuk. Kraliçe buz. Balonlar. Şampiyon kelle avcısı buz. Büyük korucunun özelliği. Kralın özelliği. Binaya bir buz. Bir öfke daha. Binada bir buz daha. Belediye binası da indi. Şampiyon özelliği duruyor. Kraliçenin özelliği duruyor. kırk beş saniyemiz kaldı. Şuradan minyon. Kalkanı fırlatacağım artık. Kalkanı da fırlatıyorum direkt. Şampiyon yetişti oradan. Tamam. Kraliçe de içeriye girdi. Süreyi de çok rahat yetiştirdik. Kraliçenin özelliğini de kullanıyorum. Direkt üçlüyü attık. Bir defa daha deneyeceğim arkadaşlar. Neyi nereden attığıma iyi dikkat edin. Tekrardan bir tarif edeyim girmeden önce. Ya hepsini bir anda yaptığınız için karışıyor.
Dedeyi ilk olarak havan topunun dibinden gönderiyorsunuz. Çoklu cehennem kulesini indirene kadar bekliyorsunuz. O onu indirirken direkt şu kara iksir deposu hava savunmasının oraya süper kırıcı, okçu kulesinin önüne, kraliçenin oradan içeri girecek şekilde süper kırıcı. Şimdi duvarları açtınız. Köşeden bir okçu atıyorsunuz ordu kampına. Buralar hep ok işaretiyle edit montajda yapacağım. Seri bir şekilde bu e, videoyu da kanala yükleyeceğim. E, siz de çabucak üçleyip görevi tamamlayabilin diye. Sonrasında çoklu cehennem kulesi indikten sonra kraliçe ile dedeyi bu tarafa çekiyoruz. Açtığımız duvarların olduğu tarafa. Hemen ardından bir buz golemi, üç P K, dört süper büyücü ardı ardına gönderiyoruz. Tomruk fırlatıcıyı en köşeden atıyoruz. Sonrasında kral kara kışlanın oradan iksir toplayıcının oraya doğru, buradan açmış olduğumuz duvara doğru ilerliyor. Kralı erken atarsanız rakip kralı görür, orada sıkıntı yaşarsınız. Yani neyi nereden ne zaman attığıma iyi bakın. Hadi bakalım, hata yapmadan bir saldırı daha atmaya çalışalım. Şöyle. Şifacılar. İki balon da topa, onu unuttuk. Hadi bakayım. Şuradan okçu. Süper kırıcı. Şuradan da bir süper kırıcı. Dedeyi o tarafa döndürtmüyordum ben. Dede sürekli o tarafa dönüyor. Biraz bu taraftan atmam gerekebilir dedeyi. Şimdi yavaştan kraliçeyi hazırlıyorum. Hadi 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 hadi. Çabuk. Bir öfke. Şurada direkt öfke.
Kralın özelliği. Şurada bir buz. Bir öfke, bir buz daha. Oo, binayı donduramadım. Ama yine dövüşeceğiz. Daha binaya vurun, binaya kraliçe. Kraliçenin özelliğini de kullandım direkt. Kalkanı da direkt fırlattım. Minyonları da gönderdim. otuz saniye o son buz büyüsüyle binayı dondursam her türlü çok rahat bir şekilde üçlük atacaktık. Sürede sıkıntı yaşayabiliriz. Hala üç olma ihtimali var. Şampiyon. Tesla'ya güzel orada. Kraliçeye kilitlendi. Hadi on iki saniye üçledik. Hata yapmama rağmen üç oldu bakın bu taktikle. Güzel. Geri dönelim, görevi saydıralım. Şimdi çıkıp da görev saydırmazsak da o da sıkıntı. yirmi beş, yirmi bir taş, dört yüz tecrübe puanını cebe attık. Direkt etkinliği üçledik arkadaşlar. Hemen bu videoyu editleyip montajlayıp kanala yükleyeceğim. Edit montajda da neyi nereden atacağınızı detaylı bir şekilde ekleyeceğim. İki tane de inşaatçılar hızlandırma iksiri aldık tabi. Eksikti belediye binamızda. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Ağustos eleme mücadelesi nasıl üçlenir onu size göstermeye çalıştım. İnşallah çabucak üçlerseniz. Daha kolay bir yolunu bulduğumda da, yani sürekli deniyorum bildiğiniz gibi bu eleme mücadelelerinde daha basit üçlenme taktiğini bulduğumda da yine ikinci bir bölüm videosunu atabilirim kanala. iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.